Allah inkarcılara günahlarının artması için süre tanıyandır.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ey Muhammed! Allah'ı sakın zulmedenlerin yapmakta olduklarından habersiz sanma. Onları yalnızca gözlerin dehşetle belireceği bir güne ertelemektedir. Eğer Allah insanları zulümleri nedeniyle sorguya çekecek olsaydı, onun üstünde, yeryüzünde canlılardan hiçbir şey bırakmazdı. Ancak onları adı konulmuş bir süreye kadar ertelemektedir. Onların ecelleri gelince ne bir saat ertelenebilirler ne de öne alınabilirler. Nice ülkeler vardır ki halkı zulmediyorken ben ona bir süre tanıdım. Sonra yakalayıverdim. Dönüş yalnızca banadır. O küfre sapanlar, kendilerine tanıdığımız süreyi sakın kendileri için hayırlı sanmasınlar. Biz onlara ancak günahları daha da artsın diye süre vermekteyiz. Onlar için aşağılatıcı bir azap vardır. Asıl Allah onlarla alay eder ve azgınlıkları içinde şaşkınca dolaşmalarına belli bir süre tanır. De ki, kim sapıklık içindeyse Rahman olan Allah ona süre tanıdıkça tanır. Kendilerine vaat edileni ya azabı veya kıyamet saatini gördükleri zaman artık kimin yeri, makam, mevkii daha kötü, kimin askeri gücü daha zayıfmış öğreneceklerdir. Onlara bir süre tanıyorum. Hiç şüphesiz benim düzenim, cezalandırmam sapasağlamdır.